Sen ben yok, Türkiye var. Kahramanmaraş'ta birlik var, kardeşlik var, kardeşlik var. Bilge insan Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'ta. Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 96. yılının kutlama törenleri çerçevesinde AK Parti Genel Başkanı, Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Kahramanmaraş'a geliyor. Kahramanmaraş'a geliyor. 12 Şubat Cuma günü saat 9'da Müftülük Meydanı'nda buluşalım. Bu tarihi günün coşkusuna ortak olalım.
Maraş Türkiye'nin kalem kaşıdır. Maraş Türkiye'nin köşe taşıdır. Maraş tarihleri inşa ettiren koca Sinanların ustabaşıdır. Maraş, Maraş sizde yetişen yiğitlere, şehitlere, gazilere selam olsun.